Arkadaşlar merhaba. 18 Nisan 2021 xauusd ons altın teknik analizi yapıyoruz. Bu bir hafta sonu analizi, yeni hafta başlamadan önce geçmiş haftada neler oldu, gelecek haftada neler olabilir bir genel değerlendirmesi yapalım. Evet. Evet. Şu an haftalık grafikteyiz. Evet. Haftalık grafikte hala 20 ve 50 haftalık ortalamaların altındayız. Fakat yükselmeye istekli, kafa kaldırmış bir görünüm var. Ve MACD'de de bunu destekleyen sinyal çizgisinde bir dönüşün olduğu bariz bir şekilde görünüyor. Yani bu önümüzdeki belki 2-3 hafta içinde bir al sinyali verebilir. Evet. Biliyorsunuz yani tarihi zirveden 3 Ağustos'taki gelen zirveden bir trend oluşturmuştu. Bu trend işte birkaç kez fiyatı tekrar aşağı yolladı. Şimdi yeniden haftalık grafikte gördüğümüz gibi onun eteklerindeyiz. Ve orada tam da işte 20 haftalıkta ortalama var. Yani ons aslında büyük bir sınavın eşiğinde. Yani trend kırıldığında zaten 20 haftalığında üzerini atmış olacak fiyat kendisini ve bu MACD de işte al sinyali üretmiş olur ve oradan bir yükseliş gelir. Ama tam tersi durumda işte bu trend çizgisini tekrar fiyatı aşağı yollamasında bir tur daha satış dalgasının başlayacak olabileceğini söyleyebiliriz. Evet. Haftalıktaki görüntümüz bu. Dalga yapılarına bakacak olursak haftalıkta biliyorsunuz burada takip etmemiz gereken dalga şu pandemideki düşüşten sonra başlayan yükselişin şu dalganın, değil mi? Şu dalganın ne kadarına kadar geri çekilmiş olduk? Şimdi şu neresi bu? Hah, evet, tamam. Şimdi şu dalganın biz 0.618'ine kadar geri çekilmiş olduk. 0.618 çok önemli bir rakamdı. Bu bölge 1691 bölgesi işte aşağıya ne kadar sarktı? 1691'den Aşağı yukarı işte bir 15 dolar falan sarkmayla bir iki kez fiyatı gönderdi. Fakat işte bu son gönderdiği biraz daha kararlı. Şu haftalık mumu görüyorsunuz. Yani şu dalganın geri çekilmesi, düzeltilmesi eğer yapılmışsa bu 618 ki güzel, yani gerçekten kalıcı yükselişi başlatmaya muktedir bir bölge. Bakacağız önümüzdeki haftalarda şu trendin kırılıp kırılmayacağına. Şimdi biraz daha detaylı görmek için günlük grafiğimize geçelim. Evet. Şurada bildiğiniz gibi bir minör düşen dalga vardı. 20 günlüğün üzerinde attıktan sonra bir gün oyalandıktan sonra o trendi kırdık. Ve o trendten destek ala ala şu şekilde bir dönüş gerçekleştirdi ve 50 günlüğün üzerine de fiyat kendisini attı. Yani şu anda son 2 gündür göstermiş olduğu performans onsun gerçekten çok güzel bir performans. Şurada benim satışın gelmesini bekleyebileceğim bir nokta vardı. 1764. Orası işte bir kez gönderdi. Pullback'ini yapmış oldu. İkincisinde geçti. Yani şu şekilde oldu. Satışın gelmesini beklediğimiz bölge bir pullback yaptı ve geçti. Şimdi biraz önce haftalık grafikte söylemiş olduğum düşen dalga şu kesikli siyah çizgiyle gözüküyor. Şu anda tam onun eşiğindeyiz. Burası tekrar fiyatı aşağı yollar mı yoksa kırılıp devam mı eder? O senaryoların üzerinde durmamız lazım. Geçmiş videoları izlediyseniz benim yani daha eski bir dipten gelen büyük dalganın bir geri çekilme noktası vardı. %50 geri çekilme noktası 1560 ve son pandeminin başladığı zamandaki yükselen dalganın da işte bu 786 geri çekilmesi 1586 idi. Şu bölgeyi ben test etmesini bekliyordum. Tekrar gelir mi gelmez mi bilmiyorum. Yani şu yıkılmanın eğer devamı gelseydi benim düşündüğüm noktaya fiyat düşündüğüm zamanda gelecekti. Şu anda vaziyet çok da düşebileceğini göstermiyor ama piyasalar belli olmaz. Yani bu şu düşen trend fiyatı çok kereler, yani 100 doların üzerinde aşağıya gönderdi. Şurada görmüş olduğunuz gibi, şurada görmüş olduğunuz gibi yeniden bu şekilde eğer fiyat bunu aşağıya gönderirse tekrar bu bölgeler test edilebilir.
Ve buradan güçlü alıcıların olabileceğini ben hala düşünüyorum. Ama dediğim gibi piyasa belli olmaz. Çünkü son dalganın 0.618'inden reaksiyon gelmiş. Bu kalıcı bir reaksiyon da olabilir ve buradan fiyat yükselmeye de devam edebilir. Evet. Şu andaki günlükteki vaziyet pozitif. Yani 20 ve 50 günlük ortalamaların üzerinde. 200 günlük ortalamamız şu anda 1856'larda. Yani bu hala üzerinde bir satış baskısı olduğunu gösteriyor. 200 günlüğün üzerine atabilmesi önümüzdeki günlerde önemli olacak. Evet. Şimdi bir düşme ve yükselme senaryolarına bakalım. Düşüş senaryolarında, yani bu düşen kanalın tekrar fiyatı aşağı göndermesi durumunda artık bu 1677'nin altına sarkma durumlarında güvenli satış işlemleri, kısa yönlü pozisyonlara girilebilir. Yani şu şekilde bir reaksiyon alınırsa şuradan fiyat tekrar geri güvenli bir şekilde yollanılabilir. Bunun haricinde şu bölgelerde yapılabilecek konsolidasyon yatay hareketlerde herhangi bir kısa pozisyonu kovalamak çok mantıklı değil. Çünkü sert alış hareketleri geliyor bu sıralar. Yükselme senaryolarında ise şu kanalın kırılması önemli. Eğer şu şekilde bir kırılış yaparsa artık bu 1760 bölgesi destek olacaktır. Burayı tekrar testinde fiyat daha yukarılara gidebilir. Burada da önemli olan bölge şurası olacaktır. Şöyle çizelim. Şu bölge. Şu bölge. Evet. Neden önemli? Çünkü burada bir 1874 bölgesi var. Uzunca bir süre bu bölgeyi aşmaya çalıştı, aşamadı ve fiyat tekrar geri aşağı gönderildi. Ve burada bir de 0.38 geri çekilme noktası var. Bu bölge tekrar fiyatı aşağı gönderilebilir veya bu bölgenin aşılması durumunda artık kalıcı yükselişin ve yeni zirvelere olan yolculuğun başlayabileceğini söyleyebiliriz. Evet, önümüzdeki hafta kısaca takip edilmesi gereken Durum budur. Yani şu trend çizgisi kırılacak mı? Kırılırsa geri çekilmelerde uzun pozisyonlar takip edilebilir. Dediğim gibi fiyat 1680'in altına sarkmadıkça, yani günlük kapanış yapmadıkça kısa pozisyonları bu bölgede aramak bana göre çok mantıklı değil. Şu anda ons'ta vaziyet pozitif ve yükselmeye istekli. Tabi güzel de bir hikaye olursa, işte Ukrayna-Rusya gerilimi falan var. Bu sıralar <clears throat> dün geceden başlayan coinlerde bir satış var. Oradan da bir para akışı da gelirse buraya, güçlendirici hikayeler olur bunlar. Ve onsun yükselmesine yardımcı olur. 4 saatlikte bakabileceğimiz bir şey var mı? Evet. Yani durduğu nokta çok kritik. Yani bu hafta zaten Brent petrolleri de çok kritik bir noktada kapattı. Ons da çok kritik bir noktada kapattı. Acaba işte direnç bölgesi fiyat tekrar aşağı yollayacak mı? Devam edecek mi? Ona bakacağız. Şurada hemen kısaca bir bakalım. Güvenli alış için ne yapacağız? Şimdi şu bölge evet destek olacaktır. Eğer şöyle bir sarkma yapılırsa 1650 ila 1660 arasından bir alıcı gelebilir. Fiyatın üzerine atması durumunda şöyle bir pullback fırsatı verirse yeniden 1780 bölgelerinden alış yapılıp bu fiyat artık yukarılara doğru takip edilebilir. Yani bu senaryoda güvenli alış bölgeleri, şurası riskli bir alış bölgesidir. Kırılıp pullback yapması durumunda şurası biraz daha güvenli bir alış bölgesi olur. Yani 1750 bölgesine sarkarsa bir alış denemesi yapılabilir. Şuraya kırıp yeniden geri gelmesi durumunda ise bu belki işte çarşamba perşembeyi bulur. 1780 bölgesinden de bir alış denemesi yapılabilir. Ama dediğim gibi asıl ons'ta kalıcı yükselişin başlayabilmesi için fiyatın, yani şu bölgenin, şu dikdörtgen bölgenin üzerine atması gerekiyor. Bunu atmadığı sürece yeniden fiyat hiç ummadığımız bir şekilde tekrar aşağıya sarkmaya devam edebilir. Yani önümüzdeki kısa vadede vaziyet pozitif. Ons'la ilgili bunu söyleyebiliriz. Şu şekilde rakamlarımız da görünür bir şekilde videoyu tamamlamış olalım. Evet, dinlediğiniz için teşekkür ederim. Hepinize yatırımlarınızda başarılar diliyorum.